Herkese selamlar, ben Eray. Bugün sizlerle beraber Valorant oynuyoruz.
Aleykümselam.
Videonun en dandirik silahını oynayacağız, evet. Oynasam acaba bilemedim. Stinger. Oynarım. Stinger tamam. En dandirik silah Stinger şu an. Stinger'la oynayalım. Abi geldiler abi.
Geldikleri gibi giderler. Atatürk benim.
Çanakkale mi burası? Aha siktim seni.
Ya.
Anam.
Git başımdan.
Vurdum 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 vurdum.
Neon götten.
Ama ne yapayım? Çok güzeldi.
Bıçak atacaktım push.
Hadi hadi hadi.
Seç can versene seç.
Ne şimdi?
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Biri düştü.
Kör oldum.
Ben kaçar.
Dolduruyorum.
Aa ses geldi bir yerden. Aha burada.
Spike yerleştirildi.
E öldü bu. Allah Allah.
Benim formülünü bulmuşlar.
Aha Stinger geldi. Babacım. Babacık geldi şimdi.
Hızlı hızlı.
<clears throat> Tezgahı nereye kursa? Ben şöyle bir şey yapsam.
Hareketleri kısıtlandı.
Hop.
Kestirmeden.
Beni de kısıtladın.
Kanka pardon yanlışlıkla attım.
Çok yanlış insanı kısıtlıyorsun.
Sokaklar.
Ne diyor bu? Bu da sıyırdı. Ananı! Çarpıldım. Oha.
Kiyoru sürekli nasıl sinirli
Bak bakayım.
Ha,
oluyor ya?
Silah'a bakacağım.
Gerçekten
Atsana.
şarkı söylüyordum.
şaşırıyorum.
Abi bu şaka mı ya? Vandal alacaktık, Stinger düştü elimize. Ne iş?
Vallahi Vandal oynamıyorum. Stinger oynuyorum sadece. Ver ver. Oğlum, vereceğim lan, yemin ettim. Ya elhamdülillah Müslümanım, ver işte. Ya ama ya.
Git.
Silahsız kaldım. Ya vereceğim, yemin ettim ya.
Hayır git ya.
Ya vereceğim diye <laughs> güvenmiyor.
Ya bırak ver oyuna A'ya gelin.
Tamam
En güvenilecek insan benim bu arada.
ben öldüğümde alır.
Sen ölmeden önce ben ölürsem ne olacak?
Hadi hadi hadi.
Cana bak. Kalkanımı kırdım, dua et bana. Canım yok canım. Öpse öleceğim.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Öpecek şimdi.
Gururumu senle
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ben kaçar.
düşledim bu sokaklar.
Ama onu da çalmazsın şimdi.
Zavallının tekisin.
Silahsız Neon ölmedi, ben öldüm.
Harbi. <laughs>
Bu yarının son turu.
<laughs>
Al kral hediye.
Keselerin ağzını. Sonrası yok.
Allah razı olsun, şimdi bela atacağım.
<clears throat> Ya vallahi ver, bakacağım ya. Oğlum sadece Stinger oynuyorum ben, ver ver hadi. Ya versene ya, şu video bir yeni silah görsün.
Clove.
Hızlı hızlı.
Clove gel benim elimdeki silah vereyim, o silahı Neon'a versene. En azından kimse silah çalmamış olur. Elimde kronomi var.
Adam küstü.
Yok çok geç verdim ben artık başkasına.
Ah. Dışlanıyorum.
Kötü biri miyim ben?
Evet.
A atıyorum.
Orada.
Ben kaçar. Dikkat.
Ben ne yaptım?
Bu taraftan.
Gelme gelme sen. Sakın sakın gelme. Hayır hayır sakın sakın.
Şimdi baş başayım.
Stinger'la olmaz ama.
Spike B'de düştü.
Stinger'la olmaz dedim ben sana.
Bir düşman kaldı. Hadi hadi hadi.
Ama olmaz olmaz şu an olmaz. Yok yok gelme.
Senle düşlerim ne boş sokaklar.
Ya gelme işte. <laughs> Geldi öldüm. <laughs>
Ultim hazır. Ayakta kalan son oyuncu.
Sattı.
Adam öldü. Ya bir silah'a baktırmadım ya. Küstüm ben.
Hocam bunu da ekle istiyorsan al listeye.
Hızlı hızlı.
Liste. Oğlum ne oluyor lan? Yok ya. O görüleli çok oldu bence. Evet evet.
Hızlı hızlı.
Olmadı be. Tüh.
Yuh!
Ayakta kalan son oyuncu.
Takımcak öldük amına koyayım, o ne öyle?
Kanka Tayyipçi değilim ya.
Tabii.
Kılıçdaroğlu'ndan nefret ediyorum.
Sessiz ol.
Ben kaçar.
Aa, sağında adam var.
Son 30 saniye.
Mid'den geliyor, solunda da adam var. Önce solunu vur.
İyi deneme.
Sonra sağını vur. Arkan arkan yine. Lan mid mid mid.
Hadi hadi hadi.
Geliyor.
Gelme.
Spike yerinde.
<laughs> Sakin ol.
O mermiler oradan işlemiyor. Geldi. Çıktım vurdu.
Bir düşman kaldı. Şurada. Ben kaçar.
Heaven orada.
Heaven değil ağaçta ya.
Hızlı hızlı.
Heaven gidecek ama.
Tek tabanca. Yerde.
Abi çok iyisin ya.
Hadi bakalım. Saldıranlar kazandı.
Koydum lan harbiden.
Bana bulaşmayın demiştim size.
O son ilk mermileri görmeyin siz. <laughs> Adamın resmini çizdim amına. Evet, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.